Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Yeni videoda daha karşınızdayım. Bugün yeni e, kliniğimizden, tabi bu arada klinikle alakalı bir şey de yapacağız. E, bir ön inceleme, inceleme, kutu açılış videosu yapabiliriz o şekilde. Videolarımıza ne yapacağız? Buradan devam edeceğiz sevgili dostlar. Şu arka taraftaki gördüğünüz fotoğraf, şurada Onder Karakis yazıyor. Burada geçmiş olduğumuz önceki hastalarımızla birlikte isteyenlerle, tabii ki her hastamıza zorunlu olarak fotoğraf çekmedik. Ee, isteyen hastalarımıza ne yaptık? Fotoğraflar çektik ve bir hatıra panosu oluşturduk arka tarafta. Ee, sevgili dostlar, bugün e, şundan bahsetmek istiyorum. Ee, birçok arkadaşımız, takipçimiz, birçok bizi izleyen işte e, kürek kemiği ağrılarından bahsetti. Kürek kemiği ağrılarıyla alakalı neler yapabiliriz dediler. Sadece kürek kemiği ile alakalı yapabileceğimiz uygulama var mı, egzersiz var mı diye soranlar oldu. Bundan dolayı bugün de bu kürek kemiği ile alakalı neler yapabiliriz bunu göstermek istiyorum bu şekilde. Ee, boyunla alakalı birçok videoda hazırlamıştım. Aslında kürek kemiği boynumuzla alakalı, sırt, bölge, sırt bölgemizle alakalı, ancak e, bazı arkadaşlarımız bundan fayda görememişler. Özellikle kürek kemiğine alakalı video çeker misiniz dediler. Ben de elime hemen bir tenis topu aldım. Çünkü bu baskı tekniği uygulamamız gerekiyor. Kürek kemiği, skapula dediğimiz kemiğe. Bundan dolayı da elimize hemen bir e, şey alarak, ne o? Tenis topu alarak uygulamalarımıza, egzersizlerimize, hareketlerimize devam edeceğiz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, şimdi e, diğer tarafa hasta gelmesinden dolayı hemen bir oda değişikliği yaptık. Yine çok ses çıkartıp odamıza geldik. Burada bütün takipçiler şunu söylüyor. Dağda mısın, neredesin diye. Yani fabrikada mısın? Hani böyle bir büyük bir alan olur, böyle konuşursun. Ses kendine gelir ya. Öyle bir şey var, ortam var. Bundan dolayı buradan da bunu söylemek isterim. Aslında küçük bir oda ama nedense boş olduğundan dolayı ee, çok ses geliyor. Buraya artık stüdyo yapacağız. Tabii ne zaman e, takipçiler bizi desteklemeye, daha fazla desteklemeye devam ederse, destekleme maddi olarak değil, manevi olarak bizlere destek verirse, teşekkür ederse, Allah razı olsun derse, senden çok fayda gördüm derse, yakın eşine, dostuna ne varsa işte bize e, bizi önerirse, bizi önerirse derken yine yanlış anlaşılmasın, tedaviye gelsin anlamında değil. Ben şu anda zaten yurt dışındayım. Sizlere tedavi etme şansım yok. Bundan dolayı e, bunları yapan arkadaşlar bizlere manevi olarak destek verecektir. Tabi arada maddi olarak illaki destek e, vermek isteyenler oluyor. İşte fayda görmüş, bu zamana kadar hiçbir tedaviden fayda görememiş. Benim gösterdiğim birkaç hareketten illaki sana işte hediye babında, bir şey babında, o şekilde bir şeyler vermek istiyorum. Biz de hani ön, ilk etapta onu kabul etmesek de sonrasında hadi diyoruz o şekilde.
Neyse, çok fazla konuşmadan yine ne yapalım, hareketlerimize geçelim. Bir tane tenis topu alın sevgili dostlar. Bu tenis topuyla ne yapacaksınız? Olayı renklendireceğiz. Tenis topu neden aldım? Bir yerden bir şey bize baskı yapması lazım ki bu ağrımızı ortadan kaldıralım sevgili dostlar. Bundan dolayı hatta e, yatmadan önce mesela tenis topuyla şu şekilde, bir dakika bir hemen sandalye çekeyim. Bir saniye. Şimdi bu topu aldınız mesela şu şekilde e, kürek kemiğinin üst kısımlarına bastırabilirsiniz. Yani üst kısımda kasların olduğu bölgede. İşte o bölgede rotator kaf kasları var. E, o kaslara baskı yapabilirsiniz. Orada herhangi bir ağrı hissediyorsanız. Mesela şöyle şu şekilde şeyi koydunuz, topu koydunuz. Şu şekilde hem e, kolunuzu öne aşağı yukarı getirerek bu şekilde sonrasında ileri geri yaparak o kasın üzerine baskı yapmış olabilirsiniz. Çünkü e, e, trapezin üstünde şeyler var. E, skapulanın üstünde kaslar var. O kaslar gerildik, kapandıkça mesela siz tenis topuyla baskı yaptığınız zaman ciddi manada rahatlatabiliyor. Şimdi yani en azından topun çalışma mantığını anlayın diye gösterdim. Yoksa bir hareket olduğundan değil bu şekilde. Şimdi beni görmeseniz de olur. Şu şeyi görseniz yeterli. Ee, sedyeyi görseniz yeterli. Şimdi şeyin üstüne uzanıyorum sevgili dostlar. Şu şekilde öncelikli olarak ağrılı yerimi tespit etmem lazım. Ağrılı yerim nerede? Kürek kemiğimde. Yani şu omuz bölgemde mi? Biraz daha aşağısında mı? Orayı bulduktan sonra şu anda mesela ben ağrılı yeri buldum. Ağrılı yer dediğim aslında benim şey, e, trigger point noktası, e, kas noktası ve şey, e, sinir, sinir noktası e, ve birçok ağrının oluşabildiği bir nokta. Orada ben de bir hafiften bir ağrı hissediyorum. Şimdi topu koyduktan sonra kolumla aşağı doğru baskı yapıyorum. Yani siz yukarı doğru, top yukarı doğru baskı yaparken siz ne yapıyorsunuz? Kolunuzla yukarı doğru baskı yapıyorsunuz. Bunu yukarıya doğru açıyorsunuz ve aşağı doğru kapatıyorsunuz. Şu şekilde. Bunu yaptınız. Bunu yaptıktan sonra buradaki ağrı kesildiyse biraz daha baskı arttırıp içeriye doğru götürebilirsiniz topu. Şu şekilde yine. Aynı şekilde yapabilirsiniz. Kolunuzu aşağı doğru açabilirsiniz. Daha da bastırabilirsiniz. Şu şekilde ne yaptım? Yukarıya doğru götürüyorum. Şu şekilde yukarıya doğru, aşağı doğru kapattım. Yukarıya doğru açtım. Ne yaptım? İlk öncelikli olarak bu pozisyondan şu hareketi yapabilirsiniz. Şu şekilde kolunuz doksan derecede.
Sonrasında bunu yaptıktan sonra kolunuzu aşağı doğru açabilirsiniz. Açabildiğiniz kadar yukarıya doğru kapatabilirsiniz. Aşağı doğru açabilirsiniz. Yukarıya doğru kapatabilirsiniz. Ardından bu hareketi yapmıştık zaten. Şunu şu şekilde aşağı doğru e, kapatma, yukarıya doğru açma yapabilirsiniz. Zaten yukarıya doğru aç, açınca problem olduğu zaman burada bir şey hissedebiliyorsunuz. Şöyle yayılan bir ağrı hissediyorsunuz. Yayılan bir ağrı hissediyorsa, yayılan bir ağrı hissediyorsanız ve o ağrınız daha öncesinde de varsa o zaman doğru yoldasınız arkadaşlar. Bu şekilde mesela bu hareket önemli. Şunu yaparken şu kolumu şöyle yukarıya doğru açarken yayılan bir ağrı hissediyorum. Parmaklara kadar gidiyor. Doğru şeyi bastırdım diyebilirim yani bu şekilde. Eğer zaten siz de bu topu bastırmadan önce de aynı, aynı ağrıyı orada hissediyor, hissediyor, hissediyorsanız doğru hareketi yapıyorsunuz demektir. Şimdi yukarıdan aşağı doğru alıyorum kolumu. Kolumu da çok fazla zorlayamıyorum. Yani tam olarak hareket yapamıyorum. Çünkü daha öncesinde kolum çıkmıştı yerinden. Bundan dolayı aslında benim kürek kemiğimde de sıkıntı var yani bu şekilde. Yukarıya doğru kaldırdım, aşağı doğru bastırdım. Yukarıya doğru kaldırdım, aşağı doğru bastırdım. Biraz daha içeriye alıyorum. Yukarıya doğru kaldırıyorum, aşağı doğru bastırdım. Hatta biraz da aşağı alayım. Ağrıyla önemli olan burada ağrılı noktayı tam keşfedebilmeniz. O önemli. Ağrılı noktayı keşfettiğiniz zaman doğru yerdesiniz. Şu şekilde aşağı yukarıya doğru açtım, kapattım. İçeriden dışarıya, içeriden dışarıya, içeriden dışarıya acı hissettiriyor biraz ama faydalı. İçeriden dışarıya, yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya ve şu şekilde, şu şekilde tamamen aşağıya kapattım. Yukarıya doğru açıyorum, açabildiğim kadar kapattım. Açıyorum, açabildiğim kadar yukarıya doğru kapattım. Şu şekilde. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu duvarda da yapabilirsiniz ama en, en güzel olanı şey, yatak üzerinde yapmak. Çünkü duvarda çok fazla şey veremezsiniz. Ee, baskı veremezsiniz kürek kemiğinize. Yani bunu hem masaj şeklinde yapabilirsiniz hem de e, hareketlerle birlikte hem yani kürek kemiğinizi ileri geri yapabilirsiniz hem de hareketlerle o kasları çalıştırabilirsiniz. Baskı yaparak, trigger point noktalarına baskı yaparak sevgili dostlar. Ondan sonra bunu bu şekilde ne yaptık? Kullanmış olduk. Bunun yanı sıra işte e, içerideki kaslar, kürek kemiğinin içerisindeki kaslar da var. Mesela şu şekilde. Onları da çalıştırmak için şu şekilde.
Arka tarafa doğru şöyle bastırabilirsiniz. Yani şu, şunu söylüyorum. Kürek kemiğini bir e, sırt üstü yaparken çalıştırdık. Bir de alt tarafına, yani şu koltuk altımızdan uzandığımızda baskı yaptığımız kaslar var. Onları da uyarmamız gerekiyor. Onlar da şu şekilde, yani hemen kameranın yanından göstereyim sizlere. Şu şekilde arka taraftan ya duvara yaslanarak ya da topu şu şekilde alarak şu şekilde öne ve arkaya doğru götürerek o e, kürek kemiğinin iç tarafındaki kasları da ne yapabilirsiniz? Uyarabilirsiniz. Şu şekilde tak aldım. Koluma yayılan bir ağrı hissediyorum bu şekilde. Ne yaptım? Şunu yapabilirsiniz. Yukarıya koyduğunuz, koyabildiğiniz kadar koydunuz. Şunu geriye doğru ittiriyorsunuz sevgili dostlar. Şu şekilde. Olay bu. Gayet etkili. Kürek kemiğinin o kenar, kenar kısmındaki kasları ne yapıyorsunuz? Uyarmış oluyorsunuz. Aynı şeyi diğer tarafa yapalım. Hatta biraz da kamerayı kaldırayım daha iyi olsun. Şöyle. Sana koydum şunu şuraya. Bastırıyorum, kolumu kapatıyorum, kapatabildiğim kadar. Yukarı doğru çekiyorum. <laughs> Sonrasında böyle top şeyden çıkar. Şu şekilde tam uç kısma koydum. Yani tam ortaya değil. Ortayla bir alakamız yok. Şu kenar kısmını, kürek kemiğini ve elimi de arkadan geçiriyorum. Kendime doğru çekiyorum bu şekilde. Zaten herhangi bir probleminiz varsa kürek kemiğinde şu şekilde geriye doğru ittirince oradaki şeyi yapacaksınız zaten. Oradaki şeyi anlayacaksınız yani. Hemen kaptım olayı gördüğünüz gibi. <laughs> Olay bu şekilde sevgili dostlar. Bunlar e, tenis topu bu ağrılarınızı çözmede e, iyi bir seçenek olabilir. Önemli olan ağrılı noktayı bulabilmek. Ağrılı noktayı bulduktan sonra, iyi bir baskı yaptıktan sonra o kası <coughs> bu hareketlerle işte sağ sol aşağı yukarı kolu doksan derece bunları yaptıktan sonra her şekilde o ağrıyı ortadan kaldırabilirsiniz. Eğer probleminiz sadece kürek kemiğindeyse, problem boyundan geliyorsa, problem başka yerden geliyorsa o zaman farklı şeyler yapmanız gerekebilir. Farklı egzersizler uygulamanız gerekebilir. Bu şekilde bunu da buradan söylemek istiyorum. O zaman ne yapalım? Videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Tenis topuyla alakalı istediğiniz başka videolar varsa onları da çekeriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.